Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hem burada gördüğünüz gibi aşamalıya alacağız. Yani aşamalıya geçeceğiz ve buradan şu rozeti alacağız. Şimdi şuradan bu 19.000 kupalık hesabımda aldım ben bunu. Şurada. Yani burada aldım çoktan. Sonraki videoda da yani öbür şu Afer TT'de alacağım. Sonra da belki ACD Pro'da alırım. Bu arada Afer'i Ahmet Can Dündar'ı çok seviyorum diye yaptım. Bu hesapta galiba, evet. Dynamike'la yapıyorum. Dynamike'la çünkü duvarın arkasından hızlıca vurabiliyorum. İyi oluyor. Şimdi karşıda da Dynamike var. Sıkıntı o biraz. Ama yani bilmiyorum, belki iyi oynamıyordur. O şekilde ben aldım. Tamam. Tamam, aksesuarı yokmuş. İyi. At o. At o golü. Edgar. Atamadı. Şuradan şeyleri aldım ama ben de gittim. Atla topa ya da Dynamike'a. Dynamike burada çok iyi gidiyor çünkü maç başlar başlamaz şu ateş ettiğim yer şuraya gelince herkes zaten oraya toplanıyor. Böyle böyle vurunca sonra ulti atınca direkt oluyor. Edgar atma o golü. Atmayın o golü. Gol atmamamız lazım. <clears throat> Çünkü öldürmemiz lazım. Şimdi şuraya vurdum. Öldü. Bir tanesi gitti. İkincisi de gitti. Şimdi gol atmayacağım. 2-3 kişiyle maçı kazanmak istemiyorum. O yüzden biraz bekleyeceğim. Onların atmasını da bizim takım atabilir. Herkesi bu DHB öldürdü ya. Şu Dynamike'ı alabilir miyim? Hadi Dynamike git oğlum. Tamam. Hayır, atma o golü, atma o golü, atma. Hadi be. 4 kişi öldürdüm galiba. 5'miş. 5 de iyi. 90. Son 10 kişi kaldı. Evet. Bu arada aşamalıyı aldım. Şöyle.
Tamam. Şimdi buradan tahmin yapacağım. Tahminlere geçeceğim. Arkadaşlar bunun iyi bir tarafı var. Şimdi göstereceğim. Biz 670'teymişiz. Tamam. Şuradan. Bu arada ben Onur Baba Pro hesabımda bu rozeti aldım. Şimdi tahmin edin. Şunu. Şunu. Altta zaten yüzde oranı yazıyor. Mesela kırmızı daha, daha yüksek. Mavi %100. Gönder diyelim. Tamam. Ne zamanmış? 12 saat sonra. Hemen hızlıca Brawl Stars'ımıza geri dönelim. Şimdi şuradan burası 7 oldu. Bunların hepsini alalım. Hızlıca. Şuradan da bir yandan da toplayalım. Ve Astral Colt kostümünü aldık bedavadan. Şöyle birinci aşamasındayız. Hyper şarjı açtım. Edgar'ınki çıkacak büyük. Aa, Primo 2 çıktı. Bu arada bir şey göstereceğim. Ay, yanlış yere girdim. Şuradan bana bedava Fang veriyor. Ve Edgar'ın hyper şarjını falan. İlk günde şurada 7. günde olduğum gözüküyor. İlk günde Edgar'ı verdi. Sonra 7 yaptı. Sonra 11 falan falan. Öyle. En sonunda hyper şarj verecek. Sonra da Fang'i verecek yarın. Bugün Edgar'ın hyper şarjını verecek. Şunu da hızlıca alayım. Bu da sonuncusuydu. Tamam. Gittik ilerledik. Şuradan açalım aşamalıyı. Oyuncu simgesi çıktı. Açalım. Ender. Şuradan yeni etkinlikler gelmiş. <clears throat> Ben şunu göstermek istiyorum. Yeni geleni koyacağım. Nerede o? Bu. En sevdiğim savaşçı Edgar zaten. Tamam. Gidebiliriz. Son 10 kişi öldürmemiz lazım. 10 kişi 2-3 turda falan öldürürüz diye düşünüyorum.
Bu arada Şamalı'ya da kasacağım. Edgar öl. Edgar ya tamam. En azından kimi öldürdük biz önce? Colt'u öldürmüşüz. Colt'u alırdı zaten. <clears throat> Hayır yeme. Yeme. Ya kalenin içine girince gol atmak var ya, o çok kötü ya. Şuradan hepsi gelsin. Bir gol daha yedik. İyi ulti yapmam lazımdı ya. <clears throat> Burada bu maç 0 kişi yok. Bir kişi öldürdük. Dynamike biraz iyi gidiyor da bazenleri kötü de gelebiliyor. Yani karşıya Edgar gelince Dynamike'ın hiçbir anlamı kalmıyor. O yüzden. Bu arada bu rozet Esrarengiz Kasabadaki şey o üçgen adamın şeyi değil mi ya? Onun rozeti. Esrarengiz Kasabayı çok izlemiyorum diye saat ismini bilmiyorum. O yüzden ismini bu arada yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Şuradan Jackie, sen gelirsin. Cicina. Çok yaratıcı bir isim. Şimdi hepsi ortaya gelecek. Birini ben öldürdüm. İkincisini de ben öldürdüm. Üçüncüsünü Cicina öldürmüş. Ne yapıyorsun Cicina? Şuradan ultiyi atacağım. Attım. Bir daha doldu. Bir daha attım. Gerek kalmadı. 4 kişi öldürdük galiba ya da 3. 4. Son 5 kişi kaldı. Şöyle. Bu arada bu hesap bende var arkadaşlar. Şöyle birazdan gireriz. İnceleriz hesabı. <clears throat> Şimdi bu turu, yani bu turda gol atmamız değil, daha çok adamları öldürmemiz şey lazım bize. O yüzden sadece adamlara odaklanacağım. Bu yani topu hep arkaya falan atacağım. Çünkü Şu köşelere atacağım. Orada dursun, bizim takım gitsin alsın. Benim amacım adamları öldürmek. Gol atmak olsaydı zaten 50 kere kazanmıştık. Buradan ben direkt topu arkaya atıyorum ki şöyle dedik, tamam, iyi. Gol yiyince artık iyi diyorum çünkü bizim takımdan da bir gol atması lazım. Mortis'i öldürmüşüz, iyi. O da iyi. Tamam, at. Şimdi topu full arkaya göndereceğim. Şöyle atarsam ultiyi. Tamam. Öldü o. Ölsem hayır, yedik. 4 kişi öldürdüm ya da 3. 2'ymiş. Nasıl 2 ya? Neyse, son 3 kişi. O 3 kişiyi de ben Edgar'la denemek istiyorum. 11. seviye. Edgar'la belki şey iyi olabilir. Üstüne falan atlarım. O karşılar. Niye her turda bana Hank geliyor? Kaydı açtığımda hiç kimse. Hank'te ne var arkadaşlar? Hank'e buff mı geldi? Buradan atlayacağım. Phoenix. Gel buraya. Tamam. Onlar buradan atma şansı biraz var. Ama Darryl'in atma şansı. Tamam. Nasıl öldürdü ya? Bir gol atacağım. Şimdi. Topu adamlar verecek. Hayır, çok az canı kaldı. Geber. Tamam. Hank. Hayır Hank. Tamam. Hank gelebilir. Hayır, ultisi doldu ya. Hank'in ultisi ona can da veriyor değil mi ya? O sıkıntıymış. Tamam. Bu arada galiba ben 200 tur falan oynadım. Bazı turlarda 0 kişi öldürdüm ama niye? Tek hesaplaşmadaydım. Tek hesaplaşma olduğu için hayır. Tamam. Orada zaten tekrar doğmadıkları için en fazla maksimum 9 kişi öldürebiliyorduk.
Sonra ben de Shelly ile denedim. Shelly ile zaten oynayamıyor. Şu Darryl'i alabilir miyim diyeceğim. Bunlar niye bu kadar hızlı? Doğru, Phoenix'in ultiyim. Hayır, hayır, Dohenk. Hadi. Hadi be. Bu arada galiba biz 3 kişi öldürdük. Alıyoruz rozeti bu turu galiba. Ama bizim gol atmamız lazım. Ben onu unutmuşum. Şuradan bizim takım pas verirse çok iyi olacak. Evet. Aa, nasıl öldüm lan ben orada? Neyse, turu kaybedelim zaten artık. Benim amacım zaten turu kazanmak değil, rozeti almak. Tamam. Ve görev bitti. Aldık. Şimdi daha bir kupaya yeni girdiğimiz hesapta şey yeni alıyorum ya. Yani zaten bu değerli bir rozet olacak gibi sanıyorum. Bende bunlardan varmış. Bu zaten bedava verildi. Bu varmış, bu varmış, bu varmış, bu varmış ve bu. Evet, tamam. Oyuncu unvanım yok. Savaş kartlarım aşama modda. Tamam. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı. <clears throat> 9 saat sonra yine bir video çekeceğim. Onda da yine öfkeyi alacağız. Edgar Sniper şarjını ve aşamalıya kasacağız. Bu video buraya kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.